Azrail'i anladık da Memati kim diyorlar.
Kime hediye ettin? Kime? Yalçın Bulut. De, ya onu geç. Diğerini, diğerini. Memati Baş.
Sen hiç öleceğini düşünmüyor musun?
Her gün düşünüyorum. Beni öldürecek baba yiğidin kim olduğunu her gün düşünüyorum Cevher. Ben tozcuya kız vermem.
Atın bunları dışarı.
Çok soy kuruttum. Bir tane ha fazla ha eksik.
Ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Kaşındı kaşıdım. Ünsal burada mı?
Yok.
Nerede?
Randevu alın sorun. Ben nereden bileyim?
Seni buraya kazık diye mi diktiler lan?
Abi tuvalete gittim.
Gerekirse üstüne yap. Altına yap.
Memati Bey yapmayın.
Benim eşimin, dostumun, ahbabımın, hele de Polat Alemdar'ın yanında ne ölmeye ne de yaşamaya yalvaracak kimse yok. Beni iyi anladın mı Yalçın Bulut?
İndirin dükkanı.